Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Adnan Bey yerinde mi?
Çetin Özdar var yanında.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Bütün suç benim. Davetli listesini geç kontrol ettim. Hilmi Önal'ın adını listede gördüğümde iş işten geçmişti.
Onun her ortamda bir tatsızlık sebebi olduğunu biliyoruz. Ona karşılık vererek asıl biz olayın büyümesine sebep olduk. Behlül adına ben de sizden çok özür diliyorum. Genç tabii. Tahriklere kolay kapılıyor.
Hilmi Önal'ın iş hayatındaki rekabeti özel hayatınıza çekmesi kabul edilebilir bir şey değil.
İş konusunda rakibimiz olarak görmüyoruz. Hiç görmedik de zaten. Ee, bir takım sahteciliklere, hilelere filan başvurdu. Tabii sonunda kendisi zararlı çıktı yine.
Ailevi meseleleriniz de var tabii. Bihter Hanım'ın kardeşinin kayınpederi. Oğlu da sizinle birlikte çalışıyor, sizin yanınızda yer alıyor.
Hı hı.
Tabii bu onu daha da hırçınlaştırıyordur.
Maalesef.
Çok çirkin şeyler yapıyor, çok. Yakışıksız. Tekrar özür diliyorum.
Lütfen unutalım artık.
Yo, unutmayın Adnan Bey. Hilmi Önal bununla kalmayacak. Adamın sınırları yok. Etrafta söyledikleri hiç hoş değil. Çirkin, tehlikeli sözler sarf ediyor. Kulağınızı açın. Tetikte olun. Ve o adama sırtınızı dönmeyin.
Neler söylediğini merak ettim şimdi.
Ee, ben de bilmiyorum. Ama hoş değil diye geliyor kulağıma. Benden size tavsiye, o adama karşı çok dikkatli olun. Neyse, ben daha fazla vaktinizi almayayım.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Tekrar hoşça kalın.
Güle güle Çetin Bey.
Merhaba.
Ben de size gelecektim. Çetin Bey'in gitmesini bekliyordum.
Babanın söylediklerini duydum.
Tahmin etmiştim.
Çetin Bey bile Hilmi Önal'ın söylediklerini anlatıyor. Büyük rezalet.
Çok üzgünüm. İnanın bana söylediğinde cevabını çok sert bir şekilde aldı.
Niye en önce bana söylemedin? Ben verirdim cevabını.
Size söyleyemezdim. Nasıl söylenir? Peyker'in Bihter'e söylediğini öğrenince de çok kızdım. Hilmi Önal yerine özür dilemekten bıktım. Vazgeçtim Adnan Bey. Ben bile rezilliğinin bu boyutta olacağını tahmin edemezdim. Bu çirkin iftira. Behlül'le Bihter'in ilişkisi olduğunu söylemesi. Bu bardağı taşıran son damla artık.
Behlül'le Bihter mi? Behlül'le Bihter ha? Allah kahretsin! Böyle bir alçaklığı nasıl yapar? Nasıl söyler bunu?
Ben duydunuz zannettim.
Nasıl bir rezillik bu? Ne aşağılık bir iftira!
Adnan Bey.
Korkunç! Aklım almıyor. Ahlaksız herif! Şerefsiz!
Ben siniriniz bozulmasın diye söylemedim daha önce. Bihter de onun için söylemedi herhalde.
Hakarete bak! Adiliğe bak! Bu ne cesaret? Bu ne küstahlık? Buraya kadar vardı mı bu iş?
Sağlıklı düşünemiyor artık.
Aileme dil uzatıyor şimdi de. Şerefimizle oynuyor.
Lütfen Adnan Bey. Çok utanıyorum.
Bunu onun yanına bırakmayacağım. Benim eşime, yeğenime, aileme hakaret etmeye kimsenin hakkı yok. Verecek bunun hesabını. Canına okuyacağım aşağılığın, rezilin. Canına!
Efendim, grup temsilcileri geldiler. Toplantı odasında bekliyorlar.
Beklesinler. Aşağılık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.